Kıymetli ve değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Yıldız. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizler sizlere Kangal'ın en iyilerini anlatmaya, en iyi temsilciliğini yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bugünlerde Sivas'ta çok soğuk var. Ama kar henüz istediğimiz düzeyde yağmadı. Sivaslılar olarak yağışı çok daha bekliyoruz. Anadolu buna hasret, Anadolu suya hasret. Anadolu'nun tüm güzelliklerini karla çok daha iyi görebilirsiniz. Çok daha iyi fark edebilirsiniz. Değerli kardeşlerim, Mehmet şöyle bir gelsin benimle beraber. Şimdi bu kızımız bizim, görüyorsunuz. Bu güzel kızımız. Biraz bugün güzel bir tanıtım yapmayı planlıyoruz. Bakın size şeyi göstereyim. Mehmet burayı da şöyle bir al. Gel bakalım oğlum. İşte çok da güzel bir erkeğimiz burada. Muazzam güzellikte bir hayvanımız var bizim. Ve kendisini de çok istersen şu taraftan çek Mehmet. Şöyle. Bu Albus'un oğlu. Tam buraya gel Mehmet'im. Albus'un oğlu arkadaşlarım. Güzelce al. Sesim de iyi gelsin. Arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de bizi çok iyi dinlesin. Kusura bakmayın, hava çok soğuk. Soğuk olduğu için de maalesef maalesef başımızı gözümüzü her türlü kapatmak zorundayız. Böyle enine boyuna Mehmet alsın köpeğimizi güzelce şekilde buralardan. Ben 1.83 boyunda bir adamım. Ne kadar boylu, ne kadar baba yiğit bir köpek olduğunu görün Kangal olarak. Aslan oğlum benim, güzel oğlum benim. Evet Mehmet, şimdi şöyle gel. Mehmet bana doğru gel. Gel Mehmet'im. Kamerayı ben alayım. Değerli arkadaşlar, kamerayı ben alıyorum. Şöyle. Evet Mehmet, şimdi bahsettiğim gibi şeye gideceksin Memo. Zalım alacaksın. Bakınız Mehmet'te de çok sevgi dolu paylaşımlar oluyor, anlar oluyor. Evet, biraz sev bu şekilde Mehmet. Hatta evet, çömel. Bakın kardeşlerim. Çok da güzel kıyımlı bir safkan. İri, yapılı, çok hareketli, çok düzgün bir ırk. Tamam Mehmet'im. Geliyoruz kardeşlerim. Buradan da bir küçüğümüz var, onu da görün. Bir yaşında. Tam olarak bir yaşında değil ama çok da güzel, çok da kalıbında bir yaramaz. Güzel kıvrak. Onu da önemsiyoruz. Şimdi şöyle baktığınızda biraz önce hanımefendiyi sizlere göstermek istedim. İstersen sen onunla da biraz oyna Mehmet.
Zalım birkaç gündür rahatsızdı arkadaşlar. Eşleşme sonucundan ciddi anlamda bir rahatsızlığı oldu. Ama şu an daha iyi. Şöyle sev, evet Mehmet. Zalıma Mehmet'in haricinde çok yaklaşabilecek delikanlıyı da göremiyorum. Harbiden insanlara sert, çok fazla yaklaşımcı değil. Ama biz Mehmet'le onu çok güzel özel buluyoruz. Evet değerli arkadaşlar, Mehmet kimi çıkarmak istiyorsan zalımı mı gezdireceksin, kimi gezdireceksin? Şöyle bakalım. Yaklaşık 5-6 dakikadır bir çekim yapıyoruz. Mehmet kim isterse onu çıkarsın. Sizlere de güzel bir şey paylaşayım istiyorum değerli kardeşlerim. Ama bence zalımı çıkarsaydın gezdirme. İstersen onu çıkar, hiç fark etmez. Bakın arkadaşlar, bu da gençlerden bir tanesi. Çok kurtçul bir erkeğimiz. Yanında genç bir dişimiz var. Evet, oradan gelinecek. Biraz Memo. Evet oğlum. Evet oğlum. Şimdi oraya da yaklaştır istersen Mehmet. Mehmet istersen önce orayla bir başlayalım. Sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi tanıtımlara devam ediyoruz. Kardeşlerim. Evet, yavaş yavaş bir geçiş yap Mehmet. Geçelim Mehmet. Devam edelim Mehmet. Bakın. Evet sevgili arkadaşlar. Bakın hocam. Bu da gençlerden bir tanesi. Bakın amcasıyla beraber. Mehmet. Mehmet. Evet sevgili arkadaşlar, elimizden. Evet, sen bunu yerine koy Memo. Değerli arkadaşlar.
Çok güzel bir tanıtım amaçlı bir program yapmaya çalışıyoruz. Şimdi birinin yanına gireceksin Mehmet. İstersen bunların yanına gir. Ama bakın bunu da görün. Bir saniye hiç girme. Bence şu ikilinin yanına bir gir. Arkadaşlarım görüyorsunuz. Tanıtım için elimizden geleni yapıyoruz. Süper bir dişi. Sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım. Evet, Mehmet'le beraberiz. Değerli arkadaşlar, bu birlikteliği sizle paylaşmak tabii ki bizi çok mutlu ediyor. Ama ve lakin kardeşlerim, bunları da eş etmiş olduk. Hem sizlere sunalım. İkisinin de yapısı, benzerlikleri, özellikleri çok fazla. Onun için de ne yapacağız? Birlikte tanıtıma devam edeceğiz Mehmet. Mehmet, bunlar eş oldular. Doğru mu?
Doğru abi. Eş oldular abi.
Ne zaman oldular?
Sabah abi. Sabah.
Sabah oldular. Hadi hadi hayırlı olsun o zaman camiaya. Doğru mu kardeşim? İyi, çok güzel oldu. Dişi Mars kız. 1,5 yaşında. Süper. Renkler, uyumlar, karakterler birbirleriyle çok bütün Mehmet. Onun için bunların ikisinin eş olmasına biz de ayrıcalıklı çok sevindik.
Aynen abi.
Bakalım ne çıkacak. Yani ne oluşturacağız. Tamam mı kardeşim benim? Gel bakalım Mehmet. Şimdi kapattık. Şimdi Memo'yu biz buraya da alabiliriz diyeceğimiz zaman işte çok sevdiğimiz bir erkeğimiz. Çok değer verdiğimiz bir erkeğimiz. Gel kızım gel. Sevgili arkadaşlar. Heh, gel abi Mehmet. O değil, şimdi bu dişiyi de daha tanıtacağız. Bu ikiliyi tanıtacağız.
Abi tanıtalım.
Evet, buyur Memo. Onlarla beraber sağa doğru tanıtıma devam bir şekilde gireceğiz. Gir abiciğim, yakala.
Gel gel. Gel oğlum gel. Gel.
Evet sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım, sizlere güzel bir ikiliyi daha tanıtalım. Mehmet, onları toparlayana kadar artık biraz bir uğraş vereceksin. O kadar dışarı soğuk ki arkadaşlar. Yani korkudan soğuktan telefonu bile fazla elimde tutamıyorum. Evet, Mehmet tuttu şimdi. Başardık çok şükür. Güçlüler tabii, normal. Olağan bir şey. Bunları da iş ettik kardeşlerim. Bakın iki benzer ırkı. Çok da güzeller. Çok da özeller. Bunların da sizlere kısa bir tanıtımını yapayım. Biri Albus. Biraz önce baştan tanıttım. O güzel erkeğin babası.
<laughs> Ha babam Mehmet. Aslan Mehmet. Yani arkadaşlar, yani evinize, hanenize güzel şenlikler katalım istiyorum ben. Hem işin şakasındayız. Hem Mehmet'le beraber ciddi anlamda uğraştayız. Mehmet dönüyor, it dönüyor. İt dönüyor, <laughs> Mehmet dönüyor. Hadi bakalım Mehmet. İşte şimdi yakaladık Memo. Süper. Bunlar için bir şey söylemek ister misin Mehmet?
Aynen öyle abi. Bunlar çok güzel abi.
Seni dinliyoruz. Dişi çok sert ama değil mi Mehmet?
Dişi çok sert. Yemeğini kıskanıyor. Yemek yerken kıskanıyor.
Bunlardan güzel bir şeyler elde edeceğimizi düşünüyorum Mehmet. Şahane yavrular, şahane yavrular alacağımızı düşünüyorum.
Tabii ki abi.
Ne diyorsun?
Çok güzel olur abi yavrular.
İkinci bozkırı çıkarır mıyız?
Çıkarız abi.
Değil mi? Çok da karizmatik bir erkek değil mi Mehmet? İstersen dişiyi bırak. Erkeğin şöyle kuyruğunu da bir şovunu yap Mehmet. Heh, tam oradan. Al oğlum benim be.
Dursa.
Durmuyor. Çok kalıplı kardeşlerim. Bakın çok kalıplı bir erkek. Muazzam bir erkek. Al, al, al. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Süper bir erkek. Evet, şimdi gelelim buraya Memo. Asıl arkanda dikkatli ol. İkilinin yanına bir girelim. Kar da bastırıyor kardeşlerim. Buraya bir gir bakalım. Elimiz dondu. Öyle diyeyim ben size.
Gel.
Götür abi.
Gel.
Dönder bana. Burayla da sonuçlanabiliriz. Aks, ah, aks, ah. Bakın kardeşlerim. Tanıtmaya devam ediyoruz. Bunlardan da şahane yavrular elde edeceğimize inanıyorum, kanaat ediyorum. Hakikaten çok güzeller. Şimdi şöyle bir tanıtım daha yapayım istiyorum. Süper, süper Memo. Çevir bak. Aks, ah, ah, ah yavrum, ah. Mehmet seni çok seviyorlar biliyor musun? Sen sevdikleri için sana ciddi anlamda seni uğraştırıyorlar.
Seviyor abi.
Doğru mu?
Doğru abi.
Ya Kangal böyle bir yapı değeri, böyle bir karakteristik özelliği taşıyor. Doğru mu kardeşim benim?
Doğru abi.
Ah ah. Al bakayım kızım. Kardeşlerim sizi bu şekilde tanıtmaya devam edeyim. Görün. Kar da yağıyor şu an. Güzel güzel. Evet. Şimdi gel bakalım Mehmet'im. Sana Mehmet şunu vereyim. Kar yağışıyla beraber beni çek. Tuttu Mehmet kardeşim.
Ben de.
Evet. 13. dakikada kapatabilirsin. Kardeşlerim, Kangal gerçekten hepimiz için ciddi anlamda bir aşk, bir sevda. Emin olun sizlere en iyilerini tanıtmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Daha daha iyilerini tanıtmak için sizlere yeni bir süreçte olan ürettiğimiz yavru gruplarını tanıtacağız. Onların bakımlarını ve nereden nereye kadar getirdiklerimizi sizlere göstereceğiz. Biz sizlerde ve sizlerle olmaktan feyiz alıyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz. Çünkü hava karlı, soğuk. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ben Hüseyin Yıldız. YouTube kanalıma abone olun lütfen ki daha iyilerini anlatalım, tanıtalım ve daha daha bu anlamda sizlerle birlikte olalım. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.